Eğer memur, esnaf ve işçiysen. Bu bölümde parayı nasıl çalıştıracağımızı göreceğiz. Bir düşünün. Biz sabah işe gidiyoruz, akşam dönüyoruz. Eve gelince bile zihnimiz hala çalışıyor. Peki paramız ne yapıyor? Çoğu zaman hiçbir şey. Sadece maaş kartında duruyor. Giriyor, çıkıyor, kayboluyor. Bugün memur, işçi, esnaf, yani hepimiz için şu soruyu soruyoruz. Ben çalışırken param da benimle birlikte çalışıyor mu? Yoksa ay sonunda eriyip gidiyor mu? Türkiye'de tasarruf düşük. Finansal okuryazarlık da zayıf. Bu seri tam da bunu düzeltmek için var. Birinci, parayı çalıştırmak ne demek? Parayı çalıştırmak, parayı öyle bir yere koymaktır ki zaman içinde değer kazansın ya da bize ek gelir üretsin. Robert Kiyosaki şöyle der: Zengin parasını varlıklara yönlendirir. Çoğu insansa tüketime. Bizim hedefimiz basit. Ne iş yaparsak yapalım, maaşı yavaş yavaş varlığa çevirmek. İkinci üç basamak. Güvenlik, nefes, yatırım. Benjamin Graham'ın yaklaşımı şudur. Önce güvenlik, sonra nefes. En son yatırım. Güvenlik, kira, fatura, mutfak, ulaşım gibi temel ihtiyaçların sorunsuz karşılanması. Nefes, yani acil fon, işten ayrılma, hastalık, tamir gibi durumlar için 3 ila 6 aylık masrafı kenarda tutmak. Yatırım, ancak ilk iki basamak sağlam olduktan sonra. Özetle, önce hayatta kal, sonra rahat nefes al, en son büyü. Üçüncü, küçük maaşla yatırım olur mu? Evet olur. Birçok kişi diyor ki, bu maaşla yatırım mı olur? Morgan Housel'in mesajı nettir. Finansal başarı, çok kazanmak değil, doğru alışkanlıkları kurmaktır. Maaşın %5'i bile olsa, düzenli bir şekilde bir kenara ayrılıyorsa, hiç birikim yapmayan yüksek maaşlı birinden daha iyi durumdasındır. Önemli olan büyük para değil, düzenli para. 4. Memur, esnaf, işçi. Ortak ilkeler, ünvan değişir. Ama matematik değişmez. Memur, gelir düzenlidir, bu büyük avantajdır. İşçi, fazla mesai ve ek gelir ihtimali vardır. Esnaf, gelir dalgalıdır ama tavanı yüksektir. 3 temel kural. 1. Gelirin bir yüzdesini otomatik ayır. Maaş yatar yatmaz. %5 ya da 10, otomatik birikime gitsin. 2. O paraya dokunma. Yokmuş gibi davran. 3. Öğrenmeye zaman ayır. Ayda 2 dizi bölümü eksik izle. 2 video, 2 yazı, 1 sayfa kitap, fazla oku. 5. Yatırım araçlarına giriş. Sade bir çerçeve. Amacımız ürün önermek değil, mantığı anlatmak. Altın, Türkiye'de kültürel olarak güçlüdür. Enflasyon dönemlerinde değer koruma rolü yüksektir. Döviz, belirsizlikte koruyucu kalkan gibidir.
Hisse senedi ve fonlar. Şirketlere ortak olma mantığıdır. Tek hisse tehlikelidir. Bu yüzden yeni başlayan için çeşitlendirilmiş fonlar daha dengelidir. John Bogle'ın sözü nettir. Basit ve yaygın yatırımlar uzun vadede çoğu kişiyi geçer. Yani tek sepete yumurta koyma. 6. Çeşitlendirme, tek kurşunla oynamamak.
Para, güvenin sembolüdür.
Birçok kişinin yaptığı hatalar. Full dolar, full altın, tek hisse, bir tüyoya abanmak.
Para, verilmiş sözün tutulacağına dair bir kayıttır. Ve bütün bunlar
Davranışsal finans der ki, korku, açgözlülük ve herkes alıyor ben de alayım duygusu büyük hataların sebebidir. Kural çok net. Anlamadığın şeye yatırım yapma ve kendine şunu sor. Bu paraya 5 yıl dokunmasam rahat uyur muyum? 7. Kiyosaki mantığı, gelir türünü değiştirmek, tek maaşa bağlı kalmak kırılgandır. Varlık gelirleri ise özgürlüğün yoludur. Bu ne demek? Yavaş yavaş şunları hayatına eklemek. Küçük bir altın ya da döviz birikimi. Ufak tefek fon ve hisse yatırımları. Zamanla ek iş, online hizmet, freelance gelir, belki küçük bir girişim. Peter Lynch der ki, günlük hayatta gördüğün markalar iyi yatırım fikridir. 8. Kendine yatırım, en değerli varlık sensin. Bernstein ve Housel'ın ortak mesajı. Yatırım sadece finans ürünleri değildir. Sen de bir varlıksın. Yeni bir sertifika, dil öğrenmek, dijital bir beceri edinmek. Bunlar hayat boyu ek gelir kapısı açar. Altından, dövizden bile daha çok kazandırabilir. Çünkü meslek değiştirirsin, maaşın artar, yeni fırsatlar gelir. 9. En sık yapılan hatalar hiç başlamamak. Parayı tüketime gömmek, tek araca abanmak, sosyal medya tüyolarıyla hareket etmek, hızlı, zengin olma hayaline kapılmak. Doğru yol ise basit, planlı, sabırlı yatırım. Kapanış. Sen çalışırken o da çalışsın. Özetle memur ol, işçi ol, esnaf ol, fark etmez. Her ay kenara ayrılan küçük bir miktar, doğru yerde, sabırla beklediğinde gelecekte ikinci bir maaş gibi geri dönebilir. Ve unutma, yatırım hızlı zengin olma oyunu değildir. Disiplinli olanın kazandığı uzun bir yolculuktur. Daha fazla ekonomik ve finansal içeriklere ulaşmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.